Merhabalar sevgili güzel ruhlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Şükür kavuşturana demek geliyor içimden. Çünkü pazar günü zaten video yoktu. Pazartesi günü canlı yayın yapacağız demiştim ama yapamadım. Nedeni sesimden anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Ee, maalesef sesim çok kısıldı ve bir böyle öksürük, boğaz ağrısı ile beraber e, bunlarla uğraşıyordum. O yüzden birazcık dinlenmek istedim. <clears throat> Bugüne de e, aslında deste seçili biraz daha uzun bir açılım planlamıştım. Fakat çok uzun süre konuşamayacağımı e, düşündüm. Buna karar verdim ve e, her zaman olduğu gibi, yani her zaman demeyelim de benim en sevdiğim açılımlardan biri biliyorsunuz. Hiçbir konu, hiçbir sınır belirlemeden kartlarımızı açacağım. Bakalım kartlar bize neler gösterecek, nasıl bir bilgelik sunacak bize bu açılım içerisinde. Buna niyet ediyorum. Siz de bitki çayınızı, <laughs> yeşil çayınızı alabilirsiniz. Ee, astrologların dediğine göre böyle birkaç gerçekten güvendiğim kişi var. Ee, bu süreç çok böyle griplerle beraber geçecekmiş. Ben de hemen kapanlardan biri oldum maalesef. Ee, umuyorum ki böyle hafif hafif atlatırız hepimiz. <clears throat> Evet. Hadi başlayalım. Aklınızda bir dilek, bir niyet var ise, hatta şu melek kartını da alacağım. Ee, bir dileğiniz, bir niyetiniz var ise mutlaka içinizden geçirin. Bir sorunuz var ise içinizden geçirin. Burada cevap alabilirsiniz bu sorulara. Tabii ben özel danışmanlık almak istiyorum diyorsanız, Instagram'dan bana ulaşıp özel danışmanlık için de randevu oluşturabilirsiniz. Buradan da abone olarak ve beğeni yaparak izlerseniz çok memnun olurum. Emeğimin karşılığını veren tüm ruhlara şifa olsun şimdiden. Şifa ne demek? Bir şeylerin size iyi gelmesi demek. O yüzden biliyorum ki size iyi geldiği için buradasınız. Bundan dolayı çok mutluyum. Bana da iyi geliyorsunuz gerçekten. Birbirimize iyi geliyoruz.
<coughs> Uyuyan güzelin rüyası. Eva. Çiçek açma kartı. Çiçeklenme kartı ve hediye kartı. Hmm. Aa, çok güzel. Şimdi burada e, direkt şunu düşündüm. Aklıma şu, şu geldi. Bunların e, dördünün birleşimi bu mesajların. Bir hayaliniz var. E, bir isteğiniz var. Hani böyle sürekli zihninizin içindedir o. Çok da böyle uzaklaşmaz. E, çok bırakamazsınız. Sanki onu düşünmeyi bıraktığınızda olmayacakmış gibi gelir ya da ona ihanet ediyormuşsunuz gibi gelir. Böyle gerçekten içinizden geçen saf bir düşünce, saf bir niyet, saf bir hayal, bir istek. Bunun e, burada özellikle güçlü bir dişil enerji ile ya da güçlü bir hayatınızdaki dişil bir karakter ile beraber e, çiçekleneceğini, yani bu, bu durumla ilgili, bu hayalinizle ilgili bir takım hareket alacağınızı, harekete geçeceğinizi, başlangıç yapacağınızı, belki de bir şeylerin artık çok da düşüncede kalmayıp harekete döküleceğini, eyleme döküleceğini, somutlaşacağını görüyorum ben. Ve e, bu öyle bir şekilde olacak ki burada mesela çok böyle aşırı çaba, aşırı stres görmüyorum. Çok kolay bir akış olacak ve adeta böyle size bir hediye paketi gibi sunulacağını hissediyorum. Yani aklınızdaki o böyle e, zihninizin en güzel yerinde, en saklı yerinde sürekli düşündüğünüz bir şey. Her şey olabilir bu. Kişiden kişiye her şey olabilir. Yani şu anda kaç kişi izliyorsa, hani on bin kişi izliyorsa on bin tane düşünce olabilir farklı farklı. Eğer e, dişil, kara, dişil enerjiniz yüksekse sizin, e, bu arada dişil enerjinizi yükseltmeniz için bir mesajla gelmiş olabilir. Biraz daha dişil enerjinizi arttıracak şeyler yapmaya yönelebilirsiniz. Kadın erkek fark etmeksizin. E, veya hayatınızda gerçekten böyle dişil enerjisi yüksek e, birinin size bir yönlendirmesi de olabilir. Ama bu kişi çok bilge birisi. Bu kişi e, çok tecrübeli, çok olgun da birisi aynı zamanda. Ve bu kişinin size bir yardım eliyle beraber gelebileceğini ve bu e, isteğinizi gerçekleştirmek için belki de size bir teklifle gelecek, belki elinde gerçekten bir hediyeyle gelecek, bir anahtarla gelecek. E, böyle bir enerji şeklinde yorumlamak istedim bu ilk mesajları. Tabii ki de daha göreceğimiz çok şey var bu açılım içerisinde. Bakalım tarot kartlarımız ne söyleyecek? Hani bunu ilk kısım olarak düşünebilirsiniz.
Sanki güzel bir müjdeli haber geldi sizin için. Yani beklemediğiniz bir şekilde size bir şeyler sunulabilir. Bana sunulan hediyeleri kabul ediyorum. Bugün olmama cümlesi olsun mesela sizin için. <coughs> Bakın, bu hediye kartı ve yirmi üç numara sizin için bir anlam ifade ediyor olabilir. iki bin yirmi üç, belki iki bin yirmi üç içerisinde olacak. Bu zamansız bir okuma ama hani eğer iki bin yirmi üç bitmeden izliyorsanız bu sizin için büyük bir işaret olabilir. Sonrası için izliyorsanız da yirmi üç sayısına dikkat edebilirsiniz. Bir bakın bakalım çevrenizde, e, nerelerde size bu işaret gösteriliyor. <coughs> Ama, e, bakın, bir hız, e, bir şeylerin başlangıcı ama tutku ile bir şeylere başlama ve bir heyecan var burada. Yani, e, yeni bir dönem var. Size bir şeyler sunulacak ama onun devamını siz getireceksiniz. Fakat dediğim gibi burada çok böyle büyük bir stres görmüyorum. Akışta olacaksınız. Her şey akışında ilerleyecek. Her şey olması gerektiği gibi, olması gerektiği zamanda gerçekleşecek. O yüzden, e, belki de hani diyorsunuz ki şu anda ama prenses işte şu an hiç öyle bir ihtimal yok yani olması mümkün değil. Ya da benim bu, e, aklımdaki hayalimi gerçekleştirebilmem için gerçekten hani şöyle bir plan yapıyorum. İşte üç yıl lazım falan diyorsunuzdur. Hiç öyle düşünmeyin. Bir anda, e, çok güzel bir hediye, çok güzel bir fırsat önünüze çıkabilir. Çok güzel bir olgun bir kişi tarafından, bilge bir kişi tarafından yönlendirilebilirsiniz ve bu sizin hayatınızı değiştirebilir. Ki bilgelik çok hakim, e, burada yine bir aziz kartı ile beraber. E, aziz kartı aslında biraz böyle dersleri de gösteriyor. Yani hayatınızda şu ana kadar aldığınız dersleri kullanarak geçmiş deneyimlerinize ah ah vah vah diye bakıyorsanız mesela bu yanlış. Ama geçmiş olumsuz deneyimlerden de bir ders çıkarttıysanız onları şimdi gideceğiniz yollarda yürürken kullanırsanız çok daha hızlı bir şekilde hedefinize varabilirsiniz. Derslerinize bir göz atın derim ben. Yani şu ana kadar, e, yaşan, yaşadıklarınızdan hangi sonuçları çıkarttınız?
Ve bir aydınlanma ile beraber, bir uyanış ile beraber gelen böyle ardı arkasına sizi dengeleyecek bazı durumlar karşısına giriyorsunuz. Özellikle bakın burada ilahi adalet sizin için çalışacak. İlahi adaletin çalıştığını göreceksiniz. Ve e, belki de böyle çok kavgaya tutuştuğunuz bazı konularla ilgili bir anda çözümler geldiğini göreceksiniz. İkna etmeye çalışıyorsunuzdur birini. O kişi asla ikna olmuyor olur. Hatta tam tersi hareketlerde bulunuyordur. Burada e, bu kişinin bir anda sizin istediğiniz, sizin arzu ettiğiniz gibi e, davranmaya başladığını görebilirsiniz. Ve kendinizi çok net, çok doğru bir şekilde ifade etmeyi seçeceksiniz. Kendimi net ve doğru bir şekilde ifade etmeyi seçiyorum. Bugünün olumlama cümlelerinden bir diğeri olabilir mesela. Ben burada karma görüyorum. Ben burada denge görüyorum arkadaşlar. Yani bu e, sizin karmanızın sonucu olarak gelecek. Yani birine bir iyilik, iyiliğiniz dokunmuştur. Bir konuda e, böyle almanız gereken bir karşılık var sanki. Ve onu henüz almamışsınız. Ve burada e, o hak ettiğiniz olumlu fırsatlar, durumlar, olaylar, kişiler karşınıza çıkacak. Ve çok net bir şekilde çıkacak. Hani e, bazen bana diyorsunuz mesela işaretleri okuyun diyorum. İşaretleri okuyamıyorum diyorsunuz. Anlamıyorum. Ya çok şey kaçırdıysam diyorsunuz. Burada mesela ben e, çok bir şeylerin net olarak önünüze düşeceğini görüyorum. E, o işaretleri okuyamıyorsanız dahi e, bu durumu çok net bir şekilde anlamlandırabileceğinizi ve e, kendi içinizde algılayabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü neden? Hem kendi içinizde bir cesaret hissedeceksiniz. Hem e, bu gücünüzle beraber e, bir liderlik durumu da ön plana çıkabilir. Yani kendinizi e, daha böyle e, liderlik vasıflarında hissedebilirsiniz. Mesela e, onun dışında e, kendi içinizdeki o düşüncenizin, o kalbinizin saflığı ile beraber zaten bir şeyleri çekiyorsunuz kendinize. Bunu unutmayın. Hani aranızda şunu diyenler varsa, <coughs> çok pardon, Ben hep güzel şeyler yaptım ama işte karşılığını bulamadım diyenleriniz varsa çok yakında yani bekleyin, pes etmeyin, diğer tarafa geçmeyin, iyilik tarafında kalın ve burada karşılığını alacaksınız, mutlaka alacaksınız. Bakın hem adalet hem güç. Zaten sizin içinizde pozitif bir şeyler olduğunu gösteriyor bu iki kart. Ve bunun da sizin hayatınıza çok güzel bir şekilde bakın dengeyi getireceğini görüyorum. Belki şu ana kadar işler biraz inişli çıkışlıydı. E, denge kurmakta zorlanıyordunuz. Hani bu birçok şey için olabilir. Belki ilişkiniz içerisinde dengeyi kurmakta zorlanıyordunuz. Belki işle özel hayat arasında, belki aile ile e, sevgili arasındaki denge ya da maddi dengeler. Maddi olarak bir türlü böyle stabil bir yere geçemediniz ya da e, istediğiniz noktaya bir türlü böyle ulaşamıyorsunuz, yükselemiyorsunuz. Bununla ilgili çok güzel e, bir takım gelişmeler olabilir bakın önümüzdeki süreç içerisinde. Özellikle üç ay gibi bir süreç içerisinde e, bazı sorunların çözüme ulaşabileceği, bazı e, konularla ilgili olumlu geri dönüşler alacağınız, hani özellikle bekliyorsunuzdur ama artık ümidi kesmişsinizdir ya da kesmek üzeresinizdir. Bu konularla ilgili geri dönüş alabilirsiniz bakın. Ee, dediğim gibi bu sadece bir e, adım, birinden bir mesaj gibi düşünmeyin. Ben burada biraz daha büyük şeyler hissediyorum. Yani maddi durumunuz çok inanılmaz ve güzel bir şekilde değişebilir. E, işleriniz, güçleriniz açılabilir. Aklınıza öyle bir fikir gelir, onu bir işe dökersiniz ki e, bolluk bereket hayatınıza yağar. E, onun dışında e, böyle büyük başarılar görüyorum. Büyük e, mutluluklar görüyorum. Yani o derece söyleyeceğim. Ve bakın sizin burada hükümdarlığınızı gösteriyor kartlar. Yani bir şeyleri var edeceksiniz ve orada bir liderlik sergileyeceksiniz. Ee, Birçok kişi için mesela bu bir aile reisliği olabilir. Kadın erkek fark etmez. İş yerinde bir patronluk olabilir. Kendi işinin sahibi olma olabilir. E, Aile içinde, hani böyle aile derken sülaleyi düşünün yani. Danışılan, e, fikirlerine saygı duyulan insana dönüşebilirsiniz bir anda. E, aklıma yani bunlar geliyor. Anlatabildim umarım ne demek istediğimi. Çok güzel çıkmış gerçekten. İyi ki oturmuşum bugün bu e, video başına diyeyim. Yani bugün de böyle es geçip es geçmemekle ilgili düşündüm ama sizi e, açılımsız bırakmak istemedim. Belki de kartlar çağırdı beni. Yani o derece söyleyeyim. Çok güzel hissediyorum. Çok güzel bir okuma oldu. Şimdi melek kartlarını da açacağız. Ee, herhangi bir obje koymadım. Üçünü birden de kabul edebilirsiniz. Bakalım size nasıl e, enerjiler yol gösterecek. Belki de bir takım Yönlendirmeler olabilir, bir takım tavsiyeler olabilir burada. Hani ben belki bu açılım içerisinde birçok tavsiye vermişimdir ama birine ışık tutar kartlardan birisi. Ve siz e, onu tekrardan gördüğünüzde aa tamam dersiniz. Bakalım. Yeni bir gün doğumu. Ne diyor biliyor musunuz? En kötü şu an arkanda kaldı ve olumlu yeni deneyimler ufukta. Ay böyle yani tüylerim diken diken oluyor işte böyle şeyler olunca. Dedim ya burada hani karma. Yani pes etmeyin dedim. Yenilik geliyor, güzellik geliyor. Bakın en kötüsü arkada kaldı diyor. Bundan sonra güzellik var. Bundan sonra senin için iyilik var. Ee, o yaptığın iyiliklerin karşılığını alacaksın. Emek ettiğin şeyin karşılığını göreceksin. O yüzden pes etme. Yeni deneyimler ufukta. Düşüncelerine dikkat et. <coughs> Korktuğun şeyi değil, yalnızca arzuladığın şeyi düşünmek önemlidir. Kesinlikle. Çok doğru. Yani e, başarısızlıktan korkuyor ve başarısızlığı düşünüyorsanız, parasızlıktan korkuyor ve baş, parasızlığı düşünüyorsanız, sevgisizlikten korkuyor ve yalnızlığı düşünüyorsanız hayatınıza bunları çekersiniz. Ama e, tam tersi başarı düşündüğünüzde başarıyı çekersiniz. Para düşündüğünüzde parayı, sevgi düşündüğünüzde sevgiyi hayatınıza çekersiniz. O yüzden olumlu şeylere odaklanıp onları düşünmeye dikkat edin, olur mu? Hem onları konuşmaya da dikkat edin. Tabii ki de hepimiz öğreniyoruz. Yani bu e, çok böyle konuşulduğu kadar kolay bir şey ol, olmayabiliyor bazen. Ben bile hala e, bile demeyeyim tabii, hani kendimi çok şey görüyor gibi değil ama bilgiliyim bu konularda, biliyorum neyin nasıl olması gerektiğini çok iyi biliyorum ama bazen kendimi e, olumsuz düşüncelerde, olumsuz konuşmalarda yakalayabiliyorum. Yani mesela e, olumsuz bir şeye odaklandığımı fark edebiliyorum ama önemli olan ne? Oradan hemen kendinizi çıkarabilmek. Hemen orada kendinizi nötrleyip olumluya geçirebilmek çok önemli. O yüzden şunu demeyin mesela, yani herkes bir olumlu düşünceden bahsediyor ama hani bunu ben yapamıyorum, ben beceremiyorum demeyin. Kendinizi yakaladığınız anda hemen olumluya döndürün. Üçüncü mesajımız, çıtayı yükselt. Kesinlikle. Bakın, çıtayı yükseltiyorsunuz burada. Ben bu açılımda bunu anlattım. Standartlarını yükselt ve kendin için daha fazlasını bekle, yetinme diyor kartlar. Çok güzel gelmiş. Çok güzel.
Standartlarımı yükseltiyorum. Kendim için daha fazlasını bekliyorum. Çıtayı yükseltiyorum. Bakın yani bu öyle bir açılım oldu ki içindeki her cümleyi olumlama cümlesi olarak kullanabilirsiniz. Ee, biz bu olumlama cümlelerini yorumlara yazıyoruz. Bu şekilde o enerjiyi titretiyoruz ve kendimize o enerjiyi çekiyoruz. Eğer hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basabilir, abone olabilirsiniz ve e, kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Eğer kendinize özel tarot danışmanlığı almak isterseniz Instagram'dan bana ulaşabiliyorsunuz. E, <coughs> Onun dışında burada canlı yayınlar yapıyorum. Instagram'da soru cevaplar yapıyoruz. Onlara katılmak için lütfen e, takip edip mesela Instagram'da hikayeleri mutlaka takip edin. Bir anda duyuru veriyorum, bir anda cevaplayıveriyorum soruları. Sonra kaçırdık diye üzülenler oluyor. E, burada da bildirimleri açarsanız canlı yayın yaptığımızda size haber gelir. Yakında ka- kanala katıl butonunu da aktive etmek istiyorum. E, her an edebilirim. O, onunla ilgili de beklemede kalın. E, katıl butonuna özel ekstra videolar, ekstra e, sohbetler olacak. Bilginiz olsun. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Umarım günün geri kalanı sizin için çok güzel geçer. Buradaki enerjiyi olduğu gibi hepimiz için kodluyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.